Şimdi en son bu formülde kalmıştık. Olayımız gayet basit. Bir rasyonel ifadeyi ondalıklı yapmak basit. Zaten direkt bölerek yapıyoruz. Ama bir ondalıklı, devirli ondalıklı olanı rasyonel nasıl yapıyoruz sorusunun cevabı işte bu açılım, bu formül. Tabii ki de bunun bir ispatı var ama oraya girmeyeceğiz kafanızı karıştırmamak açısından. Olay nasıl olacak? Biz virgülden öncesi ve sonrasıyla çok fazla ilgilenmiyoruz. Virgülü önemsiz sayıp bildiğiniz şu sayıyı A, B, C, D şeklinde tamamını yazıyoruz. Sonra bakın üstünde devir çizgisi olmayan kısmını yine virgülü önemsemeksizin çıkaracağız. Sonra bizi ilgilendiren bölüm virgülden sonrası olur paydayı yazarken. Çünkü zaten virgülden sonrası olmasa payda olmaz. Yani demek ki paydayı etkileyen sadece virgülden sonrası. Virgülden sonrasına bakacağız. Kaç tane devreden var? Mesela üstünde iki tane sayı devrediyor. iki tane dokuz atıyoruz. Kaç tane devretmeyen var? Bir tane, bir tane sıfır atıyoruz. Paydayı da bu şekilde virgülden sonraki devreden ve devretmeyen sayısına göre dokuz mu sıfır mı kaç adet olacağını belirliyoruz. Tamamen işlemler bu şekilde gerçekleşecek. Evet. İlk örneklerimiz şu şekilde. Buyurun yazmak. Hiç virgülü görmeksizin sayının tamamını yazıyorum dört. Sonra devretmeyen kısmı çıkar demiş. Aslında çıkacak bir kısım yok, devretmeyen sıfır. Ama ilk örnek nasıl olduğunu formülünü anlayın diye yazıyorum. Sonra virgülden sonraya bakıyoruz. Virgülden sonra kaç tane devreden varsa o kadar dokuz. Bir tane devreden var. Kaç tane devretmeyen varsa o kadar sıfır. Devretmeyen yok. Demek ki bizim olayımız dört bölü dokuzmuş. Sorusu olan var mı?
Yok hocam.
Cevap verin. Bak. Şimdi gelelim ikinciye. Yine sayının tamamı dokuz. Devretmeyen kısım bölü devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. O da dokuz bölü dokuzdan bir. Geldik buraya. Sayının tamamı yüz otuz dokuz. Eksi devretmeyen kısım. Bak ikisinin de üstünde çizgi var. Sadece bir var devretmeyen kısım. Devreden kadar dokuz atacağım. doksan dokuz. Yani yüz otuz sekiz bölü doksan dokuzmuş diyorum. Sadeleştirebilirsin. Geldik buraya. Sayının tamamı yine yirmi üç. Eksi devretmeyen kısım iki. Devreden kadar dokuz bir tane var. Devretmeyen kadar sıfır bir tane var. Virgülden sonrası için bakıyoruz tabii ki de paydaya bakarken. Sonuç yirmi bir bölü doksan. Yine bunu da sadeleştirebilirsiniz. üçe bölsek mesela yedi bölü otuz diyerekten. Geldik buraya. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Sonra devreden kadar dokuz, virgülden sonraya bakacağız tabii ki de. Devretmeyen kadar sıfır, bir tane sıfır. Bu da neymiş? dört, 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 iki yüz dört bölü dokuz yüz doksanmış. Yine sadeleştirme işlemi gerçekleştirilebilir.